Arkadaşlar izlemin yani arkadaşlar bugün video çekiyorum. Evet, yani burada dediğiniz gibi insanların en sevdiği şarkıyı söyleyeceğim. Ben başlayalım.
Anne çoktan.
Nerede bakalım? Mikrofon arıyorum. En sevdiğin şarkı.
Çoktan.
En sevdiğin şarkı yazdım. Nenem ya annem annem aramış. Şa
Ee, iyiyiz. Burada meyve yiyoruz.
kapı kapalım.
Meyve.
Ne yazmış ya? Burada böyle bir şey yazmış.
Meyve.
En sevdiğin şarkı ne yazalım? E, kimse çekmiyor ama ben çekmek istiyorum. Ben bunu gece yazarım. Sevdiğin şarkı.
A- Anam kete yapıyor. Bir güzel, bir güzel.
Dokuz Yo ısında
Çok beğenirsin. Tarifini vermem, kendiniz yapın.
on üzerinden seviyorum.
Vermem, suyla başlıyorum.
on yazalım. Mük yazalım. Mük. Ha, çok beğeniyorum.
Evet.
Onda on. Bir derdim var.
Ne yapayım ki?
Onda on. Ben bu kızı çok sevdim. Gıcık oldum. Kötü bir şey. Neyse gidelim şimdi.
Kapatıyor yine.
Burada bir tane kısa soralım. Şarkı. En sevdiğin şarkı. En sevdiğin, en sevdiğin şarkı. En sevdiğin şarkı. Söylüyorum. Söylemek istiyorum. Blok patlak. Bu şarkıyı bilmiyorum ben. On yazalım. Ondan. Ha, ben hep onu, onu çok seviyorum bu şarkıları. Yine eskaladım. Bu da üstüne sıra. Ondan hepsi. Ya hepsi hoşlanıyor. Ondan. Ben bu videoyu neye çekiyorum ya? Deliyim vallahi ya. Deliyim. Gün. Bizimle oynamak kolay. Hasım, hasımlar lafını tutar. Güzel şarkı. Güzel şarkı. Yazalım. Başka ne soracağım ben? Video seçiyorum.
İncim.
Video çekiyorum.
Kardemli var çok video çekiyorum.
Mandalina, şeyleri bitirmiş, meyveyi yemiş, şeyleri bitirmiş annem.
Merhaba ana. Ana yazalım, bu ne? Ana. Ana. Çok tatlış. Ben bunu yiyeyim. Bak. Ben seni yiyeceğim şimdi. Ben bunu yiyeceğim. Böyle. Bunun gerçek yüzü vallahi ben. Neyse şimdi başlayalım. Sevdiğin şarkı yazalım. Hmm, ne yazalım? En sevdiğin şarkı ne? Hı. Sonra bir tane daha sormayacağım. Ben ölmeyeyim. Tamam. Söylemiyor mu bu? Ben bu kıza çok tatlış. Ne yazalım? Ne yazdık? Evet. En, en sevdiğin şarkı ne? Şurada dans edersin. En, şarkı, en sevdiğin şarkı ne? En sevdiğin şarkı ne? Ya yazmıyor ama arkadaşlar, bilmiyorum ama. Ne yazmış? Bir şey yazmış. Neyse. Bugün videomuz böyle oldu. Böyle video yaptım. Ee, buradan yazayım hemen. Bu çok kısa bir video oldu ama.
Ciddi bir şey olsaydı Selda anlardı. Hemen bana mesaj falan da yollardı ama gelmemiş.
Abone olun, burada gördüğün gibi abone olun, ailem olun. Abone olun, ailem olun. Seviyorum yazım sizi. Sizi seviyorum. Abone olun, ailem olun, sizi seviyorum. Bye. Bye.